VakıfBank Mobil Temassız Ödeme ile cep telefonunuzda artık kredi kartınız. Alışverişleriniz hızlı, güvenli ve pratik. Mobil temassız ödemenin N F C özelliği bulunan beş ve üzeri sürümlü Android işletim sistemine sahip akıllı telefonlarda çalıştığını hatırlatarak başlayalım. Öncelikle Android telefonunuzun ayarlar sekmesinden N F C özelliğini aktif hale getirmelisiniz. Ardından VakıfBank mobil uygulamasına girip tüm işlemlerden kartları seçip mobil temassız ödeme işlemlerini seçmelisiniz. Listelenen kartlarınızdan tanımlamak istediklerinizi seçip mobil temassız ödeme tanımını aktif hale getiriniz. Seçtiğiniz kart mobil temassız ödeme için tanımlanacak ilk kartınızsa öncelikli kart butonu aktif olur. Öncelikli kart ödemenin seçili kartınızdan alınacağını ifade eder. Şunu da ekleyelim. Birden fazla kartınızı mobil temassız ödeme işlemi için tanımlayabilir, öncelikli kart seçiminizi dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Onaylayı seçtiğinizde kartınız mobil temassız ödemeye tanımlanmış olur. Son olarak üç yüz elli T L ve altındaki işlemlerinizde ödeme yapmak için telefonunuzun varsa tuş kilidini açmanız ve telefonunuzu temassız P O S cihazına okutmanız yeterlidir. Ödeme işlemini gerçekleştirmek için ayrıca VakıfBank Mobil'e girmeniz gerekli değildir. İşlem sonunda telefonunuzda işlemin başarılı olduğuna dair bilgilendirme görüntüleyeceksiniz. Hepsi bu kadar. Kolay, hızlı, güvenli ve üstelik sağlıklı alışverişler dileriz. VakıfBank'la dijital kolaylaştırır.